UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 6. haftasında Karabağ sahasında Ajax ile karşı karşıya geldi. Karşılaşmaya etkili başlayan ev sahibi ekip 10. dakikada Camilo Duran'ın golüyle 1-0 öne geçti. Gelen gol sonrası baskısını arttıran Hollanda ekibi 39. dakikada Kasper Dolberg'in golüyle skora denge getirdi ve ilk yarı 1-1 sona erdi. İkinci yarıya çok daha etkili başlayan Karabağ 47. dakikada Mateus Silva'nın golüyle tekrardan öne geçti. Oyuncu değişikliklerinin ardından oyunun kontrolünü eline alan Ajax 79. dakikada Oscar Gloukh ile skoru 2-2'ye getirdi. Gelen gol sonrası baskısını arttıran Hollanda ekibi 83. dakikada Anton Gaaei ile öne geçti. Oyunun kontrolünü elinden bırakmayan Ajax Oscar Gloukh'un golüyle skoru 4-2'ye getirdi. Bu dakikadan sonra iki takım da bazı şanslar bulsa da karşılaşmada başka gol sesi çıkmadı ve Ajax mücadeleden 4-2 galip ayrıldı. Ajax bu sonuçla birlikte Şampiyonlar Ligi'nde ilk puanlarını alırken, Karabağ ise 7 puanda kaldı. Karşılaşmadan dakikalar, karşılaşma başladı. Gol, 10. dakikada Kafarguliyev'in pasında ceza sahası dışında topla buluşan Duran kalecinin önde kaldığı pozisyonda aşırtma vuruşla topu ağlara gönderdi ve Karabağ 1-0 öne geçti. Gol, 39. dakikada Stewart'ın pasında ceza sahası dışında topla buluşan Dolberg'in vuruşu ağlara gitti ve skor 1-1'e geldi. İlk yarı sona erdi, ikinci yarı başladı. Gol, 47. dakikada sol kanattan ceza sahasına giren Medina'nın pasında topla buluşan Silva'nın vuruşu ağlara gitti ve Karabağ tekrardan öne geçti. Gol, 79. dakikada Rosa'nın pasında ceza sahasının hemen dışında topla buluşan Gloukh'un sert şutu ağlara gitti ve skor 2-2'ye geldi. Gol, 83. dakikada ceza sahası içinde topla buluşan Konadu pasını Gaaei'ye verdi. Önünü boşaltan Gaaei'nin vuruşu ağlara gitti ve Ajax 3-2 öne geçti. Gol, 90. dakikada Godts'un savunma arkasına attığı pasta ceza sahası içinde topla buluşan Gloukh'un vuruşu ağlara gitti ve Ajax farkı 2'ye çıkardı.